Ağza bakalım ağza. Ağza bakalım ağza. Bari şunu kapat. Bari şunu kapat. Kız. Okul. Uyan. Uyan çabuk. Okul saati geçti. Çabuk kalk. Çabuk kalk. Çabuk kalk. Okul saati geçti kız. Kalk çabuk. Emine.
Efendim.
Sen beni her zaman affedebilecek misin?
Nasıl?
Ben yanlış yaparsam beni affedecek mi?
Affedeceğim.
O zaman sana bir şey söyleyeceğim. Bugün okul yok. <laughs> Bugün okul yok. Affettin mi sen beni? Ha?
Zaten kızgın değildim.
Zaten kırgın değil miydin? Ay be.
Hayır, hayır. Kızgın değildim diyorum.
Ay. Ay ben seni yerim yerim yerim. Canım evladım.
Sesin çok güzel geldi anne.
Canım benim ya bir tanem.